Çiftçi kayıt sistemi dediğimiz bakanlık çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olan çiftçilerimize tarımsal destekleme ödemelerini gerçekleştiriyoruz. Tabii 2022-2023 sezonu çiftçi kayıt sistemi desteklerimiz 31.12.2022 tarihiyle sona ermişti. O tarihten sonra bizler de Tarım ve Orman Bakanlığı olarak çiftçilerimize mazot gübre desteğini artık aynı olarak, nakdi olarak verilmeyecek şeklinde karar almıştı. Tabii bu desteklemeler şu şekilde oluyor, onu açıklamak isteriz. Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından Ziraat Bankası aracılığıyla çiftçilerimize bir hesap kartı tanımlaması gerçekleştiriliyor. Bu hesap kartlarıyla birlikte bundan sonra çiftçilerimiz hiçbir şekilde bu desteklemeleri nakdi olarak, yani para olarak alamayacaklar. Sadece bu desteklemeleri aynı mazot ve gübre olarak alacaklar, kullanacaklar. Bunu çiftçilerimize, üreticilerimize bir kez daha duyurmak istiyoruz. Çünkü para olarak bazen bizlere de geliyor bu sorular. Bankalardan da arayanlarımız var. Tekrar tekrar söylemek istiyoruz. Artık mazot ve gübre desteklemeleri nakit para olarak değil, aynı olarak mazot ve gübre desteği olarak ilgili yerlerden, satan yerlerden almış olacaklar. Yani bunu bir kez daha söylemek istiyoruz. Tabii malum ilimiz iyi bir hububat üreticisi, özellikle arpa ve buğday üretimi noktasında oldukça ileri seviyedeyiz. Yine buna yakın bakliyat dediğimiz nohut ve mercimek üretimi noktasında ileri seviyede olan bir iliz. Tabii ekilişlerimiz 2022 yılında ekilişlerimiz güzel gerçekleşmişti. O dönemde yağışlarımızı da almıştık. Biz ekim sezonundan bugüne kadar sürekli sahada teknik elemanlarımızla birlikte, Ziraat Odası başkanlarımızla birlikte sürekli sahada ekilişlerimizi ve bitkilerimizin gelişim durumlarını takip ediyoruz. Fenolojik gözlemlerimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Ekim'den sonra çıkışlarımız gayet güzel olmuştu. Yine Şubat ayı içerisinde bir kar yağışı gerçekleşmişti. Bu da ürünlerimizin gelişimi açısından oldukça önemli bir yağıştı. Yine yaklaşık 2-3 gün önce gerçekleşen bir yağmur hadisesi nedeniyle oldukça etkili bir yağış oldu ilimizde. Geçen hafta içerisinde Ziraat Odası Başkanımızla ve sürekli de sahada il ve ilçe müdürlüğümüzdeki mühendislerimiz ve teknik elemanlarımız aracıyla sürekli sahada bitkilerimizin gelişim durumlarını izliyoruz. Bu Şubat ayı içerisinde gerçekleşen kar yağışı ve yine 2-3 gün önce gerçekleşen yağmur nedeniyle şu an ürünlerimiz oldukça iyi seviyede, gelişim düzenlikleri oldukça iyi. Yani inşallah önümüzdeki Nisan ve Mayıs ayında alacağımız yağmurlarla birlikte Kırşehir ilimizde kuraklığa herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünüyoruz. Gelişimin ürünlerimizde oldukça iyi olduğunu görüyoruz. Dediğimiz gibi sivil toplum örgütü başkanlarımızla, Ziraat Odası başkanlarımızla birlikte yine teknik elemanlarla birlikte sürekli sahada kontrollerimizi ve denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şu an itibariyle yağışlarımız da oldukça iyi seviyede. Bitkilerimizin gelişim düzeyi de oldukça iyi seviyede. Şu an için Kırşehir için herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. İnşallah Nisan ayında gerçekleşecek veya Mayıs ayında gerçekleşecek yağmurlarımızla birlikte üretimin istediğimiz rekoltede olacağını düşünüyoruz. Bu konuda da herhangi bir sıkıntımız yok. Bitkilerimiz gelişim düzeyleri iyi seviyede.